Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. NATO'dan yapılan açıklamaya göre, Türkiye'den komutayı devralacak olan Fransa, NATO kuvvetinin komutasını bir yıl boyunca yürütecek. NATO bünyesindeki en yüksek hazırlığa sahip askeri güç olan çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev kuvvetinin ana unsurunu, iki bin yirmi ikide üç bin beş yüz askerden oluşan Fransız-Alman Tugayı oluşturacak. Ayrıca İspanya, Portekiz ve Polonya'da görev kuvvetine asker verecek. NATO bünyesindeki en yüksek hazırlığa sahip askeri güç olan çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev kuvvetinin, Rusya'nın Ukrayna'yı istikrarsızlaştırıcı faaliyetleri ve Orta Doğu'daki karışıklıklar gibi değişen güvenlik ortamı nedeniyle iki bin on dörtte kuruldu. Hollanda'da bulunan NATO Müttefik Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın komutası altındaki kırk bin askerlik, çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev kuvvetinin, ittifakın savunması için birkaç gün içinde harekete geçebilecek şekilde hazır bekletiliyor. Görev gücünün komutasını her yıl başka bir müttefik ülke üstleniyor. Fransa, bir Ocak iki bin yirmi üçte komutayı Almanya'ya devredecek. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.